Evet dostlar, herkese hayırlı günler. Şimdi sizlere güzel bir kampanya ile merhaba diyorum. Şimdi özellikle bu indikatörü biraz tanıtmak istiyorum. Bir önceki video biraz kısa ve özensiz oldu. Ondan dolayı düzenli bir video çekip sizlere bunun bilgisini vermek istedim. Şimdi Bayraktar indikatörünü biliyorsunuz ve New Analyst'i de biliyorsunuz zaten. New Analyst'i uzun süredir kullanıyoruz ve birçok kişi de kullanıyor. Şu an için şöyle bir durum söz konusu. Bayraktar'da bir kampanya yapacağız. Bu kampanyadan sadece sınırlı sayıda kişi yararlanacak. Bu kampanyanın sebebi indikatörün daha çok kişi tarafından kullanılıp daha büyük bir kitleye hitap edebilmesi. Bayraktar şu şekilde ilerler. Bütün hisselerin harmonik formasyonlarını çıkartır. İster kısa ister uzun vade kullanabilirsiniz. Bunu kısaca sizlere tanıtmak istiyorum öncesinde. Bakın şu şekilde tepe dip sayımlarını size göstereyim. Tepeleri dipleri nasıl saydığını görelim beraber. Burada sadece dönüş sinyallerini gösterir. Mesela bakın burada bir dönüş sinyali olmadığı için burayı göstermemiş. Burası baz alınabileceği için burayı baz almış. Yani şöyle bir durum söz konusu. Burada harmonik formasyonun yüzdeliğini hesapladığı için burada harmonik formasyonun Fibonacci seviyelerine uymuyorsa burayı baz almaz. Dönüş sinyalini bekler, oradan baz alır. Evet, devam ediyoruz. Şimdi buradan mesela bu yüzdelik seviyesini burada başlar normalde. Dönüşünü bekliyor bekliyor. Buradan yüzdelik kırıldıktan sonra sayımını yapıyor. Yani bu şekilde ilerliyor. Trend hedef noktasına geldiğinde, yani alım noktasına geldiğinde bize başlangıç yerinde alım seviyesini verir ve hedeflerini sırayla burada panelde bizlere gösterir. Ve hedeflere doğru şu şekilde ilerleme sağlar. Biraz hızlı bir grafik açtım, video çok uzun olmasın diye. Hedeflerimiz bellidir. Hedeflere gelince mutlaka trade edilmesi gerekir. Çünkü trade noktalarını da bize verir. Bunu büyük hisselerde kullanmak daha avantajlı, daha yararlı. Çünkü büyük hisselerde günlük 3 lira, 2 lira, 5 lira gibi kar alabiliriz yani hisse başına. Ama 2 liranın 3 liranın altındaki hisselerde günlük 2 kademe, 3 kademe maksimum alabiliriz. Bakın hedefine geldikten sonra düzeltmelerine başlıyor. Grafikte bu şekilde ilerliyor dostlar. Şimdi bakalım başka var mı? Uzun orta vadeye bakalım bir de. Bu da 2 saatlik grafik. Mesela bakın burada da çok güzel bir dönüş sinyalimizi yakalamışız. Burada pozisyona giriş yeri ve sıralı hedeflerini de vermiş bizlere. Hedefler gerçekleşmiş. Günlük bazda bakalım bir de. Bakalım günlük bazda nasıl bir hedef çerçevesi var.
Bir de bütün formasyonlar hani bu belli bir yüzde barı aldığı için siz tepe dip dönüşlerini görmek istiyorsanız şu şekilde de zaten görebiliyorsunuz. Mesela bakın burada bir tepe var. Sen şurayı durduralım. Sizlere daha net anlaşılır olsun diye göstereyim. Siz şimdi trendi açtınız ve buradan formasyon oklama dönüş noktalarını görmek istiyorsunuz. Bakın tepeden sonra hiç dip sinyali vermedi bizlere. Devam ediyoruz. Burada dip sinyali bakalım nerede verecek. Bakın dip sinyali buradan verdi. Burası artık stop noktası ve tepenin oluşmasını bekleyeceğiz. Bu şekilde de takip edebiliyorsunuz. Çünkü Fibonacci seviyelerini baz alır. New analizi kapatalım. Bakın yüzdelik seviyeye geldi. Dönüşünü yaptı ve burada harmonik formasyonun dönüş seviyesini verdi bizlere. Burada tekrar dönüşünü verdi. İsterseniz bu şekilde yüzdelik hesaplamalarını da sizler yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Bir de burada new analizi de ben ekleyeceğim şimdi. Bunu biraz daha uzun süreye yayalım. Bakın mesela uzun sürede çok güzel çalışmış burada. Trendi kapatalım daha net görülebilsin. Bakın pozisyona giriş yerinden sonra düşüş yerlerini ne kadar net vermiş. Pozisyona giriş yeri, ilk hedef noktası düzeltme ve ikinci hedef noktası da burası. Burada bilmeniz gereken önemli bir şey var dostlar. Burada birinci hedef özellikle her zaman en hızlı gelen hedeftir. İkinci hedef de hızlı gelen hedeflerden bir tanesidir. Üçüncü hedef trendin yönüne göre şekillenir ama mutlaka daha sonraki dönemlerde destek ya da direnç olarak karşınıza çıkar. Bunu unutmamakta fayda var. Garantiye bakalım. Bir bakalım garantide nasıl çalışıyor. Bakın garantide yine çok güzel bir kar marjı vermiş bizlere. Kar marjı yine aynı. Bir de bunu coinlerde denemek istiyorum. Özellikle BitTorrent'de çok güzel biz trend etmiştik biliyorsunuz. 15 dakikalığa indirelim bunu. Bunun grafikleri sizlere Twitter'dan paylaşıldı, bilginiz olsun. Twitter'dan grafiğin başlangıç ve yükseliş hedeflerini görebilirsiniz. Bakın trend oluşumunu saydı şimdi bize burada. Bakalım nasıl oluşuyor. Trend nerede oluşuyor?
Evet, trend oluşumunu aldı ve hedefler belli. Son hedef burası. Kar oranını hesaplayalım. Bir de kar oranı ne kadar bir kar oranı vermiş bizlere. %10'luk bir kar oranıymış. Ben trade'lerle beraber %20 saydım. Yanlış da saymış olabilirim. Evet. Bu ayın 18'ine başlayan 17 Ocak'tan başlayıp 19 Ocak'ta bitmiş bir formasyon. 2 günlük sürede bıraktığı kar marjı bu. Günlük bazda baktığımız zaman günlük %5'e yakın bir kar vermiş bizlere. Bütün paternlerde, bütün şeylerde kullanabilirsiniz bu indikatörü. Bu indikatörün normal fiyatı daha önceki hani videoda ben sizlere söyledim, lakin videoyu düzenlemem gerekiyordu. Çünkü fiyat olarak çok abes bir rakam çıkıyordu. New Analyst Alp VF Moneycross almak isteyenlere toplam 3 indikatörün fiyatı 1500 liraydı. Bu 3 indikatör şu an sadece 100 kişi için 1000 lira. Bayraktar indikatörünü de ayrı bir indirimle sizlere sunmak isterim. Çünkü daha önce bu diğer indikatörleri almış olanlar vardı. Bayraktar indikatörü de normal fiyat 2000 liraydı. Şu an almak isteyenlere 1500 lira. Bu şekilde güzel bir indirim yapmış olalım. Karışıklık olmasın. Daha önce bu şekilde kampanya yapmıştık. Yine bu şekilde yapalım. Bayraktar herkese 1500 lira. Moneycross, Alp VF ve New Analyst'e 1000 lira. Bu tarz güzel bir kampanyamız ve bu kampanyamızda da kişi sayısı sadece 100 kişiye geçerlidir. Yani sadece 100 kişi için geçerli bir rakam. Kampanyadan faydalanmak için telefon numarası ve diğer Telegram adresleri de burada. Kendinize çok çok iyi bakın. Herkese hayırlı günler diliyorum.